TikTok'ta paylaştığım videolar keşfete düşmüyor mu? O zaman bu videoyu dikkatlice izle ve yaptıklarımı sen de harfiyen yap. Şimdi sağ üsttekine tıklıyoruz ve buradan içerik üreticisi seçiyoruz. Ee, açılan pencerede hesap kontrolü var, ona tıklıyoruz. Burası açıldıktan sonra bir iki saniye bekliyoruz. Burası doluyor. Böyle şey, e, yeşil mavi tikler geliyor. S S alıyoruz burayı. Bir de hesabın ana sayfasını S S alıyoruz. Yeniden üç noktaya tıklıyoruz ve ayarlar, gizlilik, sorun bildiri seçiyoruz. Hesap ve profil tıklıyoruz. Profil sayfasını seçiyoruz arkadaşlar. Diğeri seçiyoruz. Hayır diyoruz burada en alttakine. Daha fazla yardım ister misin? Evet isterim. Şimdi buraya arkadaşlar ticket göndermek istiyorum yazıyoruz ve gönderiyoruz. Destek talebi gönderine tıklıyoruz. Buraya aynı yazdığımı sizler de kopyalayıp yapıştırın arkadaşlar. Az önce aldığımız resimleri buraya yapıştıracağız. Destek talebi gönderildi diyor arkadaşlar. Tamam. Bir günden sonra sizin sayfanız artık keşfete düşecek. Hayırlı olsun. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın.